Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Siz hoş geldiniz. Ee,
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl geçiyor günleriniz burada?
iyiyiz, çok şükür. Teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri burada görmek, bu e, röportajımızı yapmak benim için e, mutluluk kaynağı.
Teşekkür ederiz. Kısaca bir sizleri tanıyalım. Emre Bey kimdir? Şu an nerede bulunuyoruz?
Benim adım Emre, soy ismim Karaduman. Ee, bu e, Wooden Palace e, şirketimizin şu an yöneticisiyim. Yöneticisi bulumun, konumunda duruyorum. Ee, sizlere, misafirlerimize, gelen mis- misafirlerimize e, hizmet vermek için hep beraber çalışıyoruz efendim. Ben de bu görevle buradayım.
Süper. İşinizi sevdiğinizi de buradan belli oluyor aslında. E, seyircilerimiz de görüyor. Peki, e, şu anda biz nasıl bir yerdeyiz? Kaç tane villamız var? E, nasıl bir yerde bulunuyoruz? Arazi ne kadarlık mesela?
Evet, burası iki buçuk dönümlük arazi üzerine kurulu sekiz adet misafir bungalov evimiz var.
Evet Emre Bey, şimdi bahçeye geldiğimizde burada müşterilerinizi, misafirlerinizi neler bekliyor? Ne gibi aktiviteler var? Neler yapıyorlar burada daha çok?
Evet, bizim misafirlerimiz e, barbekü yapmayı sever. Bizim misafirlerimiz havuz havuza girmeyi sever. Bizim e, misafirlerimiz e, bahçede oturmayı sever. Böyle e, Sapanca'nın o temiz kokusunu, havasını hissetmeyi sever. Dinlenmeyi sever. Biz herkese e, burada o imkanı tanımaya çalıştık. Bahçemizde e, havuzumuz var. Korunaklı havuzlar. E, üç metreye beş metre e, genişliğinde. bir elli bir altmış arası derinliğinde e, güzel bir havuzumuz var. Temizlenme imkanımız var. Kış, kış aylarında ısıtmalı havuz olarak geçiyor bunlar.
Aa, harika.
E, evet. Bu imkanı da müşterilerimize sunuyoruz. Şezlonglarımız var, barbekü imkanımız var. Evet, yine yetişkinlerimizin e, kullanabileceği türden salıncak, e, evet, zincirli salıncaklarımız var. Biz dediğimiz gibi e, müşterimizin mu- memnun kalması için elimizden geleni düşündük. Elimizden geleni yapmaya, yapmayı istiyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Size nereden ulaşabilirler? Sosyal medya hesapları kullanıyor musunuz burası için? Onları da alalım.
Bizim Instagram sayfamızdan Sapanca Wooden Palaces e, sayfamızdan sıfır sekiz yüz elli iki yüz on bir sıfır dört kırk nolu şirket hattımızdan rezervasyonlarını iletebilirler. Biz de seve seve yardımcı oluruz efendim.
Süper. Son olarak söylemek istediklerinizi seyircilerimize alalım ve röportajımızı sonlandıralım Emre Bey.
Tüm Türkiye'yi buraya bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Süper, tamamdır. Şimdi ben sizden sözü alıyorum ve, e, seyircilere dönmek istiyorum. Evet sevgili izleyenler, bugün Sapanca'daydık. Dediğimiz gibi hem yazın hem kışın huzurlu, sakin, sessiz, aslında kendi ailenizle beraber geçirebileceğiniz bir, e, villa işletmesine, bir bungalov işletmesine konuk olduk bugün. Bizden bugünlük bu kadar. Sizler de buraya gelirseniz Sapanca'nın ve güzel doğa manzarasının tadını çıkarabilirsiniz diyelim. E, bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.